Seninle daha sonra konuşacağım Nurten.
Anne. Çay kahve servisine başla. Nurten.
Sana soruyorum, kimdi o?
Ya sana ne be, sana ne? Hesap mı vereceğim ben sana? Sen kimsin ya? Hem sen bana bu gecenin hesabını verdin mi?
Ceren! Bana bak!
Sen bana bak asıl, sen bana bak. Hayırsever astrolist seni. Sen bugün o karakola kimle kol kola girdin? Kimle kol kola girdin?
Ceren!
Ne var?
Ne oluyor? Caddenizde dolanmak da mı yasak?
Bizi almaya mı geldi bu?
Hadi babaanne. Aç şimdi kapıyı.
Ne oluyor? Kim nereye buyuruyor? Anlamıyorum.
Cenk Bey'in talimatıyla sizi otele götüreceğim.
Cenk Bey kim be? Ne münasebet?
Dellendirme beni. Bin şuraya.
Ya babaanne insenize.
Biz bu arabadan inmiyoruz. Sen de binmek zorunda değilsin, anladın mı beni?
İkiniz de inin. Çabuk.
Hele bir binmesin. Vallahi hakkımı helal etmem sana. Sen bu arabaya binme. Bu kılığınla inadım inat de. Ha? Gece vakti bir başına buralarda kal. Babaannen olarak hakkımı helal etmem sana.
Geliyor musun, gelmiyor musun Cemre Hanım?